Ciddiyim, konuşma.
Niye konuşmuyorum video boyunca?
Çünkü dediğin hiçbir şey anlaşılmıyor.
Ne alaka abi? Ben anlıyorum kendi dediğimi.
Anlaman önemli değil.
<laughs>
Yeah.
on saniye var o iyi.
Yeah.
Odaklandım. üç saniye var abi, sen oynamıyorsun. Abi Iron Sword buldum.
O, o olta buldum ya.
Abi Iron Sword bulmuştum ya.
Hop geri geri geri.
Abi Iron Sword buldum. Lag oldu, alamadım.
Kimse lanet olsun, kimse umurumda değil çünkü lanet bir sesim var.
Iron Sword buldum, farkında mısın?
Ev buldum ben de.
Kaybettim ama sonra. Aa, bu evi biliyorum. Abi troll bir şeyler oluyor. Ezik.
Bir vururum valla.
Aa, chest.
Çüş amma acıktım.
Aynen abi, çok bekliyoruz ya.
Abi kaç tane ayakkabı var ya? Al şu eti de sürekli yemek şu. Abi yemekleri görmen lazım.
Aa, abi full yemek, full yemek çıktı.
Evet, bana da full yemek çıkıp duruyor.
Dur dur, şurada şöyle ilginç bir yer var.
Neyse. Sen gir oraya da boğul.
<laughs> Lav varmış abi. Ee, chest yok mu? Yokmuş. Abi beni, bana sakın vurma.
Abi.
<laughs> Abi troll vurma.
Sen konuşmamaya devam et.
Yes. Kuş beyinsiz. Abi ne yapıyorsun sen?
Aşağı atlıyorsun.
Mutlu bana bir şey oldu. Abi ne vur?
Abi bir çık önümden.
Ya ne vuruyorsun abi ya? Sana balıkla vur.
El benim, kol benim. <laughs>
<laughs> Balıkla vuracağım sana. Şuradan yukarı çıkalım. Burada chest var mı?
Ben, ben buradan çıkacağım. Burada kesin chest.
Aa, chest, chest olabilecek bir mekana benziyor, benzemiyor.
Evet ve chest buldum. Berkan fuck you. Ve yine yemek çıktı ve bot çıktı abi. Alacağım, satacağım.
Satacağım. Tabii.
Sat yani şey olarak söyledim. Burada merdiven var ve buradan çık.
Aa.
Kanka ben çok esrarengiz bir yere çıkıyorum şu anda.
Ah, umurumda mı sence?
Ee, umurumda olması için.
Aa, chest.
Evet, bana bir duş gerek. Sen şu.
Wooden sword, wooden sword.
Aa.
Iron boots, iron boots. Sana da leather boots. <laughs>
Aa, böyle açılıyor muydu? Tamam. Güzel.
Boots, leather boots.
Duş.
Abi buradan nasıl çıkıyoruz?
Duş. Aa, duş buldum.
Bir yerde kaldım ben abi.
Abi ben müke... Oo, işte bu.
Ne bu?
Hiçbir şey.
Aa, sulu bir yer var. Sulu bir yere geldim ben. Abi e, biz niye öyle?
Ben vallahi camların köşesindeyim şu anda.
Nerenin kö Aa, köşesinde? Ben de oradayım.
<laughs> Biri buraya tuzak yapmış. Yani
Biri buraya tuzak yapmış. Kim yapmış acaba?
yapmışlar ki. Boş ver tamam canım cehennem.
Screw you.
Çık çık bitmiyor zaten. Aa.
Aa eve gelsin o. O gördüğümüz ev.
Ne ev abi?
Ev bulmuştuk yani.
Terk ettim orayı. Bak burada bir tane daha tahtalı ev var. Oo, hem de iki chest'in birleştirilmişi var. Ve ama içinde hiçbir şey.
Bir daha bak, lag oluyor. Abi o eve gel. O küçük ev var.
Ağzına sıçayım, piston sesi geldi. <gasps> Ağzına sıçayım.
Ölüyorum deme abi.
Ağzına sıçayım. Burada pressure, plate, pressure plate varmış. <laughs> Lag var ya, hayatımı kurtardı. Aşağı düştüm, lavın içine tam düşüyordum. Geri pıt diye beni geri ışınladı. Çok
Aa lever var.
Kanka şimdi çok çok korkunç bir şey yapacağım. Sol altta e, Rabbinin işte kendini öldür diye bir şey yazarsa hiç şaşırma. <gasps> Yemek.
Hiçbir şey olmadı abi.
Bekle.
Yani insanlar, insanları korkutmak için.
Daha başlamadı. Aa! Evet. Oba. Yavaş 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 aşağı inelim. Ey, bir chest gördüm. <gasps> Shit. Shit.
Abi sen, senin
Abi burada biri var. Abi burada biri var.
o benim falan.
Hayır abi troll. Ay sıçtık.
Aa dur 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 gördüm gördüm.
Öldürün ibneyi.
Arkandayım abi. Buraya doğru getir bak.
Troll die. You fucking piece of shit.
Abi arkandan iki tane adam geliyor. Iron Man.
Biz burada trollü öldürmeye çalışıyoruz. Bak.
Iron Man Iron Set olmuş abi. Bir tesadüf.
Fuck. Öldüm.
Arkanda adamlar var abi. Abi adamlar.
Fuck everything.
Arkadan dalıyorum ben bunlara. I can run.
Hunger Games götüm gibi. Bir herif geliyor gitmiş bir, bir sandık açıyor, deriden ayakkabı çıkıyor beş tane. Herife gidiyor chain armorlar çıkıyor. Gidiyor diamond sword çıkıyor.
Şş, ben adamı öldürdüm abi.
Sonra gidiyor golden apple çıkıyor. Patlatıyor her şeyi.
Ee, arkamda adam yok. Çok süper şu an. Şu an süperim. Ee, abi.
Ben çıktım Minecraft'tan canı canım.
O leather set. Aa, şş, abi. Diamond var iki tane. Stick yok. Çok güzel. Süper şu an gerçekten. Go, abi Golden'la Wooden aynı.
Hayır.
Aynı diyor abi. Artı dört atak diyor.
Kördür o.
Ee, bu chestler ne zaman yenileniyor?
Sen galat mısın?
<laughs> Ne abi?
Chest. Oh, Iron Sword buldum abi. Yemin, yemin ederim. İşte bu be. Şimdi şimdi onlar düşünsün falan.
Abi o değil. Herifin üstünde hiç armor olmuyor. Eline geliyor.
Abi troll. Abi adam arkamdan gelmiş. Abi.
Geberisice.
Abi ya.
Geber. İnşallah ölürsün. Düştün değil mi aşağı?
Hayır abi. Adam arkamdan geldi.
Öldün değil mi?
Iron Set.
Öldün değil mi?
Abi bak şey yazıyor.
Abi öldün mü?
Öldüm abi. İkinci öldüm.
İşte bu duymak istediğim şeydi.
İkinci öldüm abi. Öldürseydim o adam Iron Set.